Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kitap okuyacağız. Hadi başlayalım. Adı Oyun Bahçesinde Nasıl Davranmalıyız? Oyun bahçesinde nasıl davranmalıyız? Betül tırmanma oyuncağının çıkarken kendisine yardım eden arkadaşına teşekkür ederim der. Betül, Betül görgülü bir çocuktur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yazıyor. Şurada. Burada da resimleri var. Zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Öğretmen oyunun kurallarını anlatırken Anıl ve Atilla onu dikkatle dinlerler. Onlar görgülü çocuklardır. Şöyle. Oyun bahçesinde sadece bir tane tahterevalli, tahterevalli varsa Simge ve Melisa arkadaşlarına sıralarını verirler. Onlar görgülü, gö, görgülü çocuklardır. Verirler. Onlar görgülü çocuklardır. <coughs> Futbol oynarken Gökçe yere düşen düşen Pelin'in kalmasına yardım eder.
Kalkmasına olabilir mi?
Kalkmasına yardım eder. Gökçe görgülü bir, görgülü bir çocuktur. <coughs> Bu arada fotoğrafını göstereyim. Özgür teneffüste oyun bahçesine çıkarken yanlış, yanlışlıkla birine çarparsa affedersin der. Özgür görgülü bir çocuktur. Şöyle.
Teneffüsten sonra Tuğçe, Tuğçe ve Öykü bütün topladık bütün topladıkları ve diğer oyuncaklarını toplarlar. Onlar görgülü, görgülü çocuklardır. Oyun bahçesinde eğlenirken görgülü görgü ay bir dakika gösterdim ben bunu. Şöyle. Oyun bahçesinde eğlenirken görgülü kurallarına uymak uymak önemlidir. Görgülü davranmak herkesin sırayla ve güvenle oynamasını sağlayabiliriz. Bir sağlayabiliriz. Bir de şurada çeşitli bilgiler var. Bu çeşitli bilgiler bunlar. Bunları da okuyayım. Kolombiya'da pek çok pek çok çocuk at nalıyla oynamayı sever. Es, es, eskiden Bar Britanyalı askerler ayak beceriler, becerilerini geliştirmek için seksek oynardı. Afganistan'da çocuklar uçurtmayla oynamayı ve uçurtma yarışı yapmayı çok sever. Tibet'te insanlar Tibet öküzü yarışmalarını izlemeyi sever. Çift ipi iple oynanan ip atlanma oyununda iki kişi iki ipi sallarken başka bir kişi de ipin üzerinden atlamaya çalışır. Son bir tane kaldı. Onu da okuyacağım. Amerika'da James, James Naismith adlı fizik öğretmeni <laughs> bin Sibel abla.
Efendim
Okuyamadım Amerika'da şeyini.
bakayım.
Şunu.
Bir dakika geldim. Hop.
Şunu.
James Naismith.
Amerika'da
James Naismith. Amerika'da James Naismith. Ay ben de okuyamadım. Amerika'da James Naismith. Çok garip.
her neyse.
Naismith. Naismith adlı fizik öğretmeni bin sekiz yüz doksan birde no.
Basket, basketbol oyununu buldu.
Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Hı?
Şimdi kitabımız bitti. Bir sonraki abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı, yorum da atar unutmayın. Yorum da atarsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz.